Marmara Park nerede? Bu sezon lezzetlerin peşinde olacak. Acıymış. İçeride o kantinlerden kalan kokuyu üzerimize sindire sindire bir tosta bakacağız nasıl yapılıyormuş. Tadanlara afiyet olsun, tatmayanlar gelsin mutlaka burayı bulsun. Bakın şununla anlaşalım. Bugüne kadar bana tatlı yedirebilen çok fazla insan yok. Yer misin, yemez misin? Sanayinin dibine kadar geldik ve arkamda bir yere sonsuza uzanan bir pasaj var. Şimdi bu pasajın sonunda da bir lezzet durağı var desem size tuhaf gelebilir ama sanayi böyle bir yer. Şöyle ucundan bir tadına bakıyoruz. Afiyet olsun cümlemize.